Şimdi İngiltere'den bahsetmişim demiştim ya, İngiltere'de Türklerle ilgili bir haberimiz daha var. İşte şimdi o sıradaki haberimiz o. İngiltere'de altı Türk vatandaşına koronavirüs te- teşhisi konuldu. Koronavirüs salgını İngiltere'deki Türk toplumunu da sıçradı. Biri Cambridge kentinde olmak üzere şu ana kadar altı Türk vatandaşının koronavirüsten dolayı yoğun bakımda olduğu, karantinaya altına alındığı bildirildi efendim.
İngiltere'de altı Türk vatandaşına koronavirüs teşhisi konuldu. Dünyayı sarsmaya devam eden koronavirüsünün etkisi İngiltere'de de hızla artarken Londra ve Cambridge'de altı Türkiye kökenli vatandaşın testleri de pozitif çıktı. Türkiye ve Kıbrıs kökenli toplumun yoğun olarak yaşadığı Londra'da ise şu ana kadar üç ayrı vaka tespit edildi. Biri Croydon bölgesinde, diğer ikisi ise Kuzey Londra'nın Tottenham ve Haringey bölgelerinde olmak üzere yaşları elli beş ila yetmiş arasında üç Türk vatandaşının koronavirüs teşhisinde üç ayrı hastanede yoğun bakımda olduğu bildirildi. Bu vakalardan ikisinin ailesi de sağlık ekiplerince teste tabi tutularak karantinaya alındı.